Rasim Özdenören, 17 Temmuz 1937 tarihinde Nevşehir, Türkiye'de doğmuş bir Türk yazardır. Türk Edebiyatı'nın önemli düşünürleri ve yazarlarından biridir. DenemeYazarı, eleştirmen ve akademisyen olarak tanınır. Rasim Özdenören, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünden mezun olmuş ve akademik kariyerine devam etmiştir. Felsefe, edebiyat ve sanat üzerine pek çok eser kaleme almıştır. Rasim Özdenören'in eserleri genellikle felsefi düşünceler, AhlakiDeğerler, sanat ve estetik üzerine odaklanır. Denemelerinde derinlikli bir düşünce yapısı ve incelikli bir üslup kullanır. Rasim Özdenören'in en ünlü eserleri arasında Düşünmek Lazım, Gölgenin Ölümü, Mevlana'dan Seçmeler ve Aşkın Halleri yer almaktadır. Eserlerinde insanın varoluşsal sorgulamalarını, sanatın evrensel değerlerini ve ahlaki sorumluluğu ele alır. Rasim Özdenören, dil ve anlatımında derinlikli bir üslup kullanır. Eserlerinde düşüncelerini güçlü bir şekilde ifade ederken, okuyucunun zihnini harekete geçiren sorular sormayı hedefler. Rasim Özdenören, Türk Edebiyatı'nda önemli bir düşünür ve yazar olarak kabul edilir. Eserleri, DüşünselZenginliği, ahlaki derinliği ve sanatsal yaklaşımıyla okuyucular tarafından takdir edilir ve değerli bulunur.